Ben Doktor Aylin Soysal. Yıllardır Emniyet Genel Müdürlüğü çatısı altında adli psikolog olarak görev yapıyorum. Benim işim suçun nedenini anlamaktır. Akıl sağlığı mı, kin mi, yoksa sadece delilik mi? Ancak bu dava tüm rasyonel bilgimi yerle bir etti. İstanbul'da aynı gece, aynı saatte işlenen birbirinden bağımsız üç cinayet. Bir lise öğretmeni, bir taksi şoförü ve bir ev hanımı. Üçü de kendi ailelerini katletmiş, üçü de tek bir kelime etmeden tutuklanmıştı. Basın buna toplu cinnet diyordu. Bense sadece mantıksal bir boşluk görüyordum. Olay yeri raporları üç evin de ortak bir noktasını gösteriyordu. Salonlardaki televizyonlar açıktı ve karlı ekran modunda bırakılmıştı. Önemsiz bir detay gibi duruyor, değil mi? Ama o gece tüm şehirde büyük bir elektrik kesintisi yaşanmıştı. Tek bir prizin bile çalışması imkansızdı. Doktor, ekiplerimiz bunu basit bir hata sandı. Ama televizyonların fişi takılıydı ve kapatma düğmesine basılmamıştı. Sanki birileri bilerek oraya bırakmış gibi, karlı ekran sinyal yok demektir. Peki orada olmayan bir sinyal nasıl bir etki yaratabilir? İlk iki zanlı taş gibi sessizdi. Ancak üçüncü sanık, taksi şoförü Metin, sorgunun on dördüncü dakikasında fısıldamaya başladı. Neden yaptın? Sıra bana gelmişti. Dinlemek zorundaydım. Neyi dinlemek zorundaydın? Aradaki sesi. Nefes alan boşluğu. Kaydı defalarca geri sardım. Sessiz anlarda duyulması zor, ritmik bir tıkırtı ve boğuk, eski bir dua sesi ya da bir ninni. Bu mikrofon paraziti değil. Bu ses dışarıdan geliyor. Odanın içinden. İlk sorgu ekibine ne olduğunu merak ettim. İki memur Metin'le görüştükten bir hafta sonra görevden alınmıştı. Biri akıl hastanesinde intihar etmişti. Notlarına ulaştım. Notlarda Metin'in deli olmadığı, lanetli bir şeyi duyduğu yazıyordu. O sadece bir cin değil. O bir frekans, onu bir kere duyduğunda beyninin içinde yaşamaya başlıyor. Uyuduğunda senin gözlerini kullanıp dünyaya bakıyor. Gece kendi evimde rapor yazarken bir anda kulağımda o tiz çınlamayı hissettim. Bilgisayar ekranımdaki harfler titremeye, yer değiştirmeye başladı. Yazdığım raporun ortasında aniden yabancı bir metin belirdi. Kapıyı aç Aylin, artık içerideyiz. Delirmeyi göze alarak Metin'in hücre görüşüne gittim. Gözleri koyu gölgeler altındaydı. O ses neydi Metin? Onu nasıl durdururum? Biz eski bir dilde konuşmayız doktor. Biz artık elektrik kablolarında, Wi-Fi sinyallerinde, polis telsizlerinde geziyoruz. Siz bizi statik gürültü sanıyorsunuz ve artık sana bulaştık. Çünkü sen bizi duydun, seni seçtik. Geri çekilmek istedim ama tam o sırada kulağıma eğildi ve o sesi, o yasaklı, uğursuz cümleyi fısıldadı. O an anladım ki artık her şey bitmişti.
Olaydan üç gün sonra başkomiser ofisime girdi. Masamın başında ölü bulunmuştum. Ölüm sebebi bir beyin kanamasıydı. Masamda son hazırladığım rapor duruyordu. Raporda daktilo ile yazılmış sonuç kısmı şöyleydi. İncelenen vakalarda doğaüstü bir bulguya rastlanmamıştır. Sanıklar cezai ehliyete sahiptir. Dosya kapatılmıştır. Raporun altına benim el yazımla titrek bir şekilde eklenmiş bir not vardı. Bu raporu okuduysanız sesi artık siz de duyuyorsunuz. Kaçın. Başkomiser rahatsızca etrafına baktı. Odanın ışıkları titremeye başladı. Yanındaki polis telsizinden ritmik tıkırtı sesi geliyordu. Başkomiser telsize baktı, yüzü yavaşça dondu. Telsizin üzerindeki küçük, kırmızı ışık titreyerek söndü. Sen de duyuyor musun? Bir sonraki kayıt için takip et, abone ol.